Herkese merhabalar, ben Ceylan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yaprak sarma mukbang çekeceğim. Yaprak sarmaya aşığım diyebilirim, çok severim. O yüzden hızlıca giriş yapıp hemen başlıyorum. Çok başarılı. Bunları ben sarmadım bu arada. Ayça getirdi, ben pişirdim sadece. Tabii ki limon sıkabiliriz. Bu arada ben yeni uyandım sayılır. Yani kahvaltımı yaprak sarmayla yapıyorum. Dün akşam çekecektim. Dün annemle yürüyüşe başladık. Yürüyüşten gelince de hiç böyle yemek yiyesim yoktu. Saat de epey bir geç olmuştu. Çekemedim o yüzden. Dedim ki sabah çekebilirim. Benim için yaprak sarmanın saati olmaz nasılsa. Bu sefer <laughs> tedbirliyim. Suyumu böyle gıdım gıdım içmek zorunda kalmayacağım. O yüzden mutluyum. Saçlarımı şöyle geri almak istiyorum çünkü hava dehşet sıcak. Şöyle yapsam, bazen saçımı böyle kulağımın arkasına koyunca kulağım kepçe gibi geliyor ama kepçe değil. Niye öyle geliyor bilmiyorum. Öyle gibi hissediyorum diyelim. Yalnız tek sıkıntı böyle yaprakları sanki ağzımda, dişlerimde falan kalmış gibi hissediyorum. Bu arada yanımda belki görüyorsunuzdur ve görmediğiniz kısımda bir şeyler var. <laughs> Hemen onlardan bahsedeceğim. Bir önceki videomda çeyiz alışverişine başlayacağım dedim. Ertesi gün çok heyecanlıydım falan filan. Ama tabii ki pek çok şeyde olduğu gibi bu işinde de <laughs> işler iyi gitmedi. Çeyiz alışverişi falan yapamadım. Çünkü hani dedim ya, bu bir paket şeklinde satılıyor. Ve tabii ki doğal olarak sınırlı sayıda. Doğal olarak da herkes böyle sabahtan gidip alıyor. Ben de öyle akşamın bir vakti <laughs> lay lay lom, ben geldim çeyiz alışverişi falan filan. Dediler ki kalmadı. <laughs> Ben de dedim tamam, siz bilirsiniz. Bir tık moralim bozuldu yani, bozulmadı değil. Ama sonra dedim ki aman neyse sonra yaparım dedim. Ve kendime başka şeyler aldım. Şimdi size onları göstereceğim.
Tabii bu paket açılmış. Çünkü bunu Ayça ile birlikte aldık. Ve o kendisine aldığı şeyleri içinden çıkarttı. Benimkiler var sadece. Şöyle yapsam görmezsiniz sanırım. Böyle Instagram'dan herhangi bir sayfadan kendimize telefon kılıfları aldık. Bunlar benimkiler. Yeri görmüyorsunuzdur diye umuyorum. Şimdi birincisi şunu göstereyim. Bu zaten... Bir dakika. Bu zaten pek çok kişide görmüş olabileceğinizi düşündüğüm bir model. Şöyle şeffaf bir telefon kılıfı. Yalnız telefonum yanımda değil, içeride şarjda, yoksa gösterirdim ama neyse, sonraki videolarda illaki görürsünüz. Böyle boyna asmalı bir şekilde. İpinin ayarlanabiliyor olması çok iyi. Bence bu özelliğini sevdim. Şunu şöyle kenara koyalım. Diğeri de Allah'ım, bu çok minnoş bir şey. Bakın şurasında bozuk para koymanız için bir yeri var. Yani dışarı çıktığınızda yanınıza cüzdan, çanta falan almak istemiyorsanız gayet ideal bir telefon kılıfı. Ama bunun tek sevmediğim özelliği askısının kısa olması. Ayarlanamıyor ve şurada falan kalıyor. <laughs> O yüzden bilmiyorum ben bunu askılı kullanır mıyım yoksa sadece bu şekilde mi kullanırım? Bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi şuraları bir şöyle bir toparlayayım. Evet, şöyle ortalığı hemencecik bir topladım. Biraz daha sarmayıp sonra diğer pakete geçeceğim. <laughs> Bu ne doyumsuzluk. Allah'ım, yaprak sarma iyi ki var. <laughs> Gerçekten iyi ki var yani. Nereye çarpıyorum? Çok susamışım. Zaten hava sıcak. Kapıyı pencereyi de kapatıyorum dışarıdan içeriden sesler gelmesin diye. O yüzden bayağı susadım. Şu sürahide su getirme olayını da neden baştan beri yapmıyorum onu da bilmiyorum. Neyse, diğer pakete geçiyorum. Zaten içinde ne olabileceğini tahmin edebiliyorsunuzdur. Şöyle. Bu arada bunları ben dün değil ondan önceki gün aldım ama video çekmek nasip olmadı. Böyle sadece alışveriş videosu olsun da istemedim açıkçası. Ama mukbang çekerken de aldıklarım gösterilebilir mi onu da bilmiyorum. Bilemedim ama neyse böyle oldu.
Şimdi içinden ne gelirse doğaçlama gidiyorum. Şöyle bir far paleti. Bu alışverişim çok ani oldu. Şöyle gratisten mesaj geldi. İndirim mesajları geliyor ya böyle ara ara. İşte 2 gün önce de, yani dün değil öbür gün. Bir mesaj geldi. Beaulis ürünlerinde %50 indirim. Ben dedim ki hemen koşmalıyım. Çünkü ben gerçekten Beaulis'in işte eyelinerını, rujunu, paletini, allıklarını falan çok seviyorum. Hem gerçekten diğer markalara göre çok uygun oluyor. Hem de mesela eyeliner'ı var bir tane kalem şeklinde, benim epeydir bir kullandığım. Aylardır, belki yıl olmuştur bilmiyorum. Çok çok severek kullandığım bir eyeliner ve esas onun için gittim. Dedim ki stok yapayım. Ama maalesef o kalmamıştı ve onun dışında birçok şey aldım. Neyse sorun değil, bende var aynı eyeliner'dan. Şöyle bir far paleti. Çok minnoş. Yaz için, günlük makyaj için çok uygun diye düşünüyorum. Renklerine bayıldım. Sonracığıma. O kalem şeklindeki eyeliner'ı bulamayınca şöyle bir dip liner aldım. Bunu daha önce kullanmadım. Yalan söylemeyeyim ama dedim ki hani eyeliner'ı güzelse bu da güzeldir. Bakacağız, bunu deneyeceğim. Hatta şöyle mi dizsem? <laughs> Masam boş kaldı ya. Şöyle dizebilirim. Evet. Şöyle bir minik dudak <laughs> nemlendiricisi aldım. Bunu almak aklımda yoktu açıkçası ama ruj falan aldım işte. Onları alırken de bayan dedi ki bunu da alabilirsiniz. Çok güzel nemlendiriyor. Ben de dedim hay hay. Şu transparan pudralarından aldım ama bu hafif böyle pembemsi bir renk. Normalde renksiz olan transparanlardan alıyordum ama bu sefer şansımı bundan yana kullanmak istedim. Şu da, bu çok minikmiş ya. Ben şöyle yaptım. Gitmeden önce internetten alacaklarımın şey yaptım. Ekran görüntülerini aldım. Hani orada çok oyalanmamak için, pıt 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 her şeyi almak için. İnternette baktığımda bu büyük gelmişti gözüme ama minnacıkmış. Bu da şey bu arada. Neydi bu ya? Aydınlatıcıydı galiba. Ay unuttum, üstünde de yazmış. <laughs> Ne yapıyorum? Aydınlatıcı. Bundan ben almıştım. Çok da memnun kalarak kullanıyordum. İşte allık, aydınlatıcı ve bronzer paleti. Bronzer paleti. Ama kırıldı. Kırıldıktan sonra da epey bir süre kullandım. Ama geçen gün indirim varken dedim ki bir tane daha alayım. O kırık yani nereye kadar beni <laughs> idare edecek? Zor oluyor kullanmak çünkü.
Beaulis'in rimellerini daha önce kullanmadım hiç. Ben rimellerle barışamayan bir insanım. Çünkü kirpik yok yani. Bende kirpik denen bir şey yok gibi bir şey. Kirpik denen bir şey yok gibi bir şey. Yani bende kirpik yok gibi bir şey. Çok kısa ve dik kirpiklerim var. O yüzden hiçbir rimelle barışamıyorum. Böyle insanların alıp gerçekten uzun uzun kirpikler elde ettiği rimeller bile bende pek işe yaramıyor. Bunu da biraz namını duydum gibi bir şey. O yüzden dedim ki deneyeyim. Bunu da denemek amaçlı aldık. Nivea'nın işte makyaj temizleme suyu. Normalde Garnier'inkini kullanıyoruz ama bu sefer annem dedi ki bir değişiklik olsun, bir de bunu deneyelim. Şu şurada kalsın. Kocaman bir şey, önümü kapatmayayım. Bu da yine şunun gibi minnoş olan, paket olarak minnoş olan bir makyaj bazı. Makyaj bazı. Hı. Tamam. Şöyle kaş pomatlarından aldık. Açık renklisi annemin, koyu renklisi de benim. Böyle kardeş kardeş kullanacağız. <laughs> Analı kızlı. Şunlar da şurada kalsınlar. Ve son olarak 3 tane ruj aldım. Renkleri şu şekilde. Böyle. Şimdi bunları açmakla hiç uğraşmıyorum. Şu bantları açmak çok sıkıntı oluyor. Ama isterseniz bunları da bir videoda deneyebiliriz. Ay önüm böyle çarşamba pazarı gibi olmadı mı? <laughs> Zaten şu önümün bomboş olmasından rahatsız oluyordum. Ama aksesuar falan koymak da garip geliyordu. Böyle güzel oldu bence. Şey diyormuşum, gel vatandaş gel. <laughs> Ay sürahiden su içecektim ya Rabbim. Yalnız böyle olunca da yaprak sarmayı görmüyorsunuz değil mi? Özür dilerim. Neyse, bu videomda böyle ellerim kirlenmedi. Bunun için seviniyorum. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Size çeyiz alışverişi çekeceğim dedim ama yani benim çeyiz alışverişim de böyle oluyor demek ki, bilmiyorum. Ama umarım çok yakın zamanda çeyiz alışverişi videoları da gelir. Çünkü gerçekten başlamak istiyorum. Bir şeyler almak istiyorum kendime.
Neden? <laughs> Neden acaba? Neyse. Her yerim kaymış. <laughs> Her yerim. Saçlarımı öne alayım. Öndeyken daha rahat, daha iyi hissediyorum kendimi. Nasıl yemek yemeyeceğim şu an. Kabarıklar. Evet arkadaşlar, benim çeyiz alışverişi nasıl yapılmaz videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz, video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çeyiz alışverişi yapmadım ama kendime bir şeyler aldım. Bunun için hayırlı olsun diyebilirsiniz. Güle güle kullan diyebilirsiniz. Renklerini falan filan, içeriden mesaj sesi geldi. Renklerini falan filan bize de göster diyebilirsiniz. İsterseniz onları da deneriz. Şöyle bir swatchlarım bir videoda da. Swatchluyor muyum, jiletliyor muyum belli değil. Her neyse. Videomu beğendiyseniz, bunları söylemiştim pardon. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu arada ekranda gördüğünüz kullanıcı adından beni takip edebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Video önerileriniz varsa aşağı yorum olarak bırakın. Bu arada ben bir videomda hastane işlerimiz var ve önümüzdeki süreç sürekli hastanede olacağız demiştim. Ona kısa bir mola vermek durumunda kaldık ama neyse, onları çok anlatmayayım. <laughs> Bu kadar. Yani bir kısa mola verdik. Birkaç hafta sonra tekrar devam edeceğiz. Öyle söyleyeyim. Böyle. Her şeyden bahsettim sanırım. Bakıyorum. Evet. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bugün enerjim çok yerinde. Yürüyüş yapmak bana çok iyi geldi. Hadi görüşürüz. Hadi bye. <laughs> Ne kadar itici.